Merhaba arkadaşlar. Bugün İçmeler'deyiz. Selami Yorulmaz'a geldik. Onunla güzel bir röportaj yapacağız. Sorularımız olacak. Selami, hoş geldin.
Yasin abi hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Seni görmek çok güzel.
Vallahi Yasin abi hiç değişmiyorsun maşallah.
Öyle mi? Ha, teşekkür ederim.
Hayat dolusun.
Öyle mi? Her zaman öyleyim. Selam, biraz seni tanıyalım. Ee,
Abi e,
kaç sene oldu bu e, Flair Bartender'e e, başlayalı?
abi iki binde turizme geldim Marmaris'e. Ee, iki bin, iki binde bir bar, Uzunyalı'da Marmaris'te bir barda e, barbay olarak Çiğ evet, orada barbay olarak işe başladım.
Çiz, Çiz Bar dedi değil mi?
Ee, o zaman bardak yıkıyordum. O zamanlarda işte barmenler böyle bir hareketler yapıyor, işte buzu atıp tutuyorlar, shaker'da alıp öbürlerine geliyorlar. Bu benim hoşuma gitti.
Evet, barın arkasında böyle çok güzel gözüküyor değil mi? O böyle şov yapınca insan böyle biraz hevesleniyor değil mi?
Kesinlikle abi. Bence e, bence yani bütün barmenler biraz flair yapması gerekiyor. Yani biraz flair, yani bütün barmenlerde biraz flair olması gerekiyor. Kendi fikrim.
Ya şimdi evet, oturduğunuzda barın arkasına böyle bir iki ufak bir şov olmasa orayı biraz daha böyle heyecanlandırıyor.
Bütün dikkat.
Daha bir şey. E, Selami Türkiye'de e, Flair Bartender olarak e, bundan on yedi on sekiz sene önce yaklaşık yirmi otuz tane Flair Bartender'e başlayan arkadaşlarımız oldu.
Evet, büyük bir ekipti abi.
Büyük bir ekipti. Fakat bu ekipten sadece şu anda herhalde ismini e, hatırlayamayacağım. üç ya da dört kişi kaldı bu Flair Bartender yapan galiba. Bundan para kazanan.
Evet.
Şimdi barmenlik çok farklı bir şey. Flair Bartender çok şov, e, ki şov olduğu için çok ayrı bir yeri var. Şimdi barmenlikle Flair Bartender karıştırıyorlar. Flair Bartender çok daha böyle şova yönelik, entertainment olan zor bir meslek.
Evet.
Yaklaşık on yedi on sekiz sene önce biz bu e, Flair Bartender yarışmalarını başladığımızda dediğim gibi yaklaşık bir otuz tane Flair Bartender, bunlardan dört beş kişi, sen birkaç arkadaşımız kaldı. Yıllardır bu işi yapıyorsun. E, bu işi sevdiğin belli zaten Selami. Sevmesen zaten yıllardır bu işi yapmazdın. Selami, Flair Bartender'e başlayan arkadaşlarımız için e, ne tavsiye edersin? Ya tavsiye eder misin? Şimdi şöyle, Flair Bartender'ı herkes yapamıyor bu mesleği. Ya yetenek olması gerekiyor. Tavsiye eder misin? Nereden başlasınlar?
Abileri. Bizden e, yaşlı tecrübeli bartenderlar oluyor. Onlar üç beş bir şey yaparken biz onlardan görüyorduk. Onları yapmaya çalışıyorduk. Eskiden bu Amerika'da, Las Vegas'ta yapılan, Roadhouse'da yapılan yarışmaların D V D'leri gelirdi bize. Biz oradan bakınca e, oradan bir şeyler kapmaya çalışıyorduk. E,
Selam, en çok yapmayı sevdiğin e, içecek hangisi?
abi Long Island Iced Tea.
Evet. Çok çok sordum ben. Herkes de bu e, içkiyi tavsiye ediyor.
Çok alkol giriyor içine.
Evet, ondan herhalde.
Kesinlikle.
Selami, Flair Bar'da en çok sevmediğin şey nedir mesela?
Niye biliyor musun abi? Yani yurt içinde de olsun, yurt dışında da olsun. Mesela bir yeni bir işe başlıyorsun <clears throat> ve flair yapıyorsun. Yani iyi bir flair, iyi flair yaptığıma inanıyorum kendime. Oradan diğer barmenlerle illaki bir atışmamız oluyor. Yani çalıştığın zaman illaki bir hatanı ararlar. Yani bir hatasını bulalım da işte management'a söyleyelim de bunu göndersinler.
Evet.
Yani bu, bu olayla ben çok karşılaştım. Yurt içinde de karşılaştım, yurt dışında da karşılaştım abi.
Zannediyorum dünyanın her yerinde böyle Selami.
Ya, e, bazen şey oluyor mesela, bir şirkete de bağlı çalışmıyorum. Bir organizasyon şirketine bağlı bir işe gidiyorum. Oradan mesela bazı şeyler oluyor. Ee, işte supervisor'lar oluyor, işte bar müdür, bar, bar, müdür, bar müdürleri oluyor.
Evet. Çekemiyorlar seni. Çekmiyor, anladım.
Geliyor işte diyor sen diyor sadece şey yap. Ee, sen diyor sadece flair yap diyor. Zaten diyor biz alkol olarak biz yeteriz. E, kokteyl olarak biz yeteriz. Aslında bana bunu sor, sorma e, hakkına sahip değil. Çünkü ben organizasyon şirketi adına gidiyorum oraya.
Evet.
Hani e, yurt içinde de yurt dışında çok karşılaştım abi. Mesela bir şirkete başlıyorsun. Yani bir şirket bartender olarak başlıyorsun. Çok böyle bartender olarak bir yerde çalışmadım açıkçası. E, bir Dubai'de bir, bir dört beş ay bir şirkette çalıştım. Sonra zaten kendi e, Türkiye'deki gibi ben de kendim freelance çalışmaya karar verdim. Yani ona rağmen bir işe gidiyorsun. Mesela aslında senin bar müdürlerle bartenderlerle bir işin yok. Sadece gidiyorsun orada misafir, flair bartender'sın. Flair'ini yapıyorsun.
Şovunu yap, çıkıyorsun yani.
Şovunu yapıyorsun. Ya workshop'unu veriyorsun. Şovunu yapıyorsun.
Evet.
Yani çıkıyorsun. Orada bile bazı bar müdürleri işte sorunları gelip yani bir şey sormaya çalışıyorlar. İşte yok şunu şunu şöyle yapsam mı? İşte ee, biz kokteyl kısmına karışmasam mı? Yok biz diğer işleri biz hallederiz.
Evet.
Gibisinden çok olaylarla karşılaşıyoruz. Bu da artık normal abi.
En sevmediğin, en sevmediğin.
Ya artık şey olur, gülüp geçiyorsun yani suratına bakıyorsun abi, sadece gülümsüyorsun.
Evet.
Bu kadar.
Yani öyle olmak zorundasın. Selam, zannediyorum e, kı- e, kışın Dubai'desin.
Kışın Dubai'deyim abi.
Orada kalıyorsun beş ay altı ay değil mi?
beş altı ay kalıyorum.
E, yazın Marmaris'te şovlara çıkıyorsun.
Orada bir, bir yazın Marmaris'te şovlardayım. Dubai'de bir şirketin ee, <clears throat> mekanlarında işte flair barman olarak geziyorum. Organ işte e, artist varsa, konser varsa geçiyorum. Hem bartenderlık yapıyorum, flair yapıyorum. Diğer gün de şirketin kulüplerini falan geziyorum. Ayrı e, Özel eventler de oldu mu gidiyorum.
O zaman. Selami, bu Flair bartender yaklaşık e, on yedi yıldır bu işle uğraşıyorsun. Bunu bize böyle güzel bir anı anlatır mısın? En güzel anı neydi mesela?
Ya en güzel anım yani ilk başlarken abi e, girdiğim o bir, birkaç yarışma.
Evet.
İlk yarışmada şey oldum ben, dokuzuncu olmuştu.
Evet.
dokuzuncu mu sekizinci mi hatırlamıyorum.
At ben de o, o zamanlar.
İlk yarışmamdı. Yine flair yapıyordum. Ama e, şey ilk yarışmam tecrübem yoktu. dokuz tane şişe düşürmüştüm. En son jüriyi yıkamıştım alkolle.
<laughs>
E, sonraki yarışmada birinci oldum abi. Türkiye birincisi oldum.
O sana böyle biraz bir şey verdi değil mi?
Kesinlikle abi ilk yarışmada videolara bakıyorum. Demek ki benim bunu yapmamam gerekiyor. Şunu yapmam lazım.
Hatalarını böyle ayıkladın.
Hatalarını işte.
Öyle mi?
Diğer yarışma için de işte ona göre hazırlanıyorsun. Müzik uyumlu şov yapmaya çalışıyorsun. Zor hareketler ama şey böyle e,
Ee, Selami, Türkiye'de birçok yarışmalara katıldın. Ee, çok güzel, iyi dereceler aldın. Ve çok da kendini sevdirdin. Biliyorum seni sevenlerin çok. Ve bu Flair Bartender'a başlayan genç arkadaşlarımıza tavsiyelerin var mı? Yani tavsiye eder misin bir bar, barmenliği?
yani evet
Çünkü barmenlikle flair bartender çok farklı. E, yetenek olması gerekiyor. Birçok arkadaşımız bu flair bartender Türkiye'de başladı ama hepsi çoğunluğu sürdüremedi. Hepsi bıraktı bu mesleği. Türkiye'de üç dört kişi işte kaldı, hala devam ediyor ama bu işten e, para kazanıyor.
ya bu işte tabii ki de bu işten tam ya bu işten evet abi ben para kazanıyorum.
Sen bu işten para kazanıyorsun. Senin mesleğin bu değil mi?
Bir de ben bu işi severek yapıyorum. Ben bu işi seviyorum. Yani şu an ben de bir mekan açıp işletmeci olabilirim. Yani işletmecilik de yapabilirim. O da artık zamanla ama ben seviyorum abi.
İnşallah.
Flair olayını seviyorum ben. Tabii ki de bana e, bana ulaşmak isteyen bartenderlar oluyor, oluyor. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani yurt dışında da, yurt dışında da. Yani Dubai'de bir iki ay, üç ay bir, e, bir bar akademinin başında da eğitmenlik yaptım. Onun dışında akademinin dışında çok bartenderlar da yazıyorlar, yazıyorlardı. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Tavsiye eder miyim bartenderları? Bence yani bartenderların yani bartenderlar biraz yani bu işe yeni başlayanlar ve sektör yani işine yıllardan beri işin içinde olan bartenderlar bence biraz flair olması gerekiyor. O bir şey olduğu zaman, flair yaptığı zaman biraz daha şeyin değişiyor. Barın atmosferi değişiyor abi.
Yani bütün bütün barmenlerin az da olsa e, barın arkasında az da olsa bir şov yapmalı, çok daha böyle ilgi çekiyor değil mi?
Yani bir, kesinlikle dikkatleri kendine alıyorsun.
O kadar değil, bir hafiften böyle yani working flair dediğimiz hafiften böyle şey yapmış olsalar daha güzel olur değil mi?
Evet. Bir de şey oluyor abi mesela e, ben Dubai'de çok karşılaştım. Orada ben barda benim kendi istasyonum vardı. E, ben bütün dikkatleri kendime çekiyordum. Mesela Müşteri gelip e, diğer istasyonda e, ben mesela bir working flair, basic flair yapıyordum. Adam yanıma geliyordu. Ben diyor senin elinde kokteyl içmek istiyorum.
Evet. O bir görüntü, evet. O çünkü sen o e, hafif o barın arkasında birazcık şov yaptığında ise insanların ilgisini çekiyor. Evet, bunu
Kesinlikle çekiyor abi. Yani ben bunu görüyorum. Mesela ben de herhangi X bir bara gittiğim zaman e, bir şeyler içmeye bar, barmenlere bakıyorum böyle. Mesela hani sektörüm olduğu için mesela bakıyorum ama dışı, yani herhangi bir yerde yani herhangi bir meslekte sahip olsam bile mesela bara bakıyorsun. Mesela barmen aldı şişeyi sağ elinden sol eline attı arkaya yani arkaya doğru arkaya doğru bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben elim kameraya gider. Çekmeye çekerim. Yani insanlar da böyle.
Peki Selami, e, sahneye çıktığında şova çıkıyorsun. Artık her gün günde dokuz on tane şovlara çıkıyorsun. Yani on yedi yıldır artık herhalde binleri geçmiştir. Her sahneye çıktığında o bir heyecan var mı?
Ya
Artık yok mu, var mı?
yani şimdi şey oluyor eskiden yani devamlı oluyor da şimdi mesela tabii bu her akşam beş altı programımız yedi programımız oluyor. Ama mesela özel bir şeye gittiğin zaman, özel bir davetiye gittiğin zaman mesela yete, mesela yetenek yarışmasına gittik abi.
Özel bir açılışa gittiğinde
O ben yarışmalardan daha çok heyecanlandım. Ama güzel bir anıydı. Karşında Türkiye'nin en iyi e, yapımcıları, işte en iyi şey e, sanatçıları oluyor. Bunlar jüri koltuğunda o binler bin oluyor abi.
yani ister istemez o heyecan oluyor diyorsun.
Arkasında binler var.
Ama her böyle sahneye çıktığında o ilk bir heyecan var mı, artık yok mu sende?
Abi yani açıkçası yok artık. Yani normal. Yani şey olur.
Peki yarışmalar biraz farklı mı?
Ya şu an yine bir yarışmaya
O yarışmadaki heyecan çok başka değil mi?
abi kesinlikle çok başka.
Oraya çıkıp o şey yani ne o, ya o heyecanı yenemiyorsun değil mi? Ama güzel bir duygu değil mi? Sen bunu çok yaşadın.
Yarışmalar e, artık şey yani ülkemizde mesela şeyde e, Avrupa'da bunun bar okulları sen daha iyi bilirsin abi. Ayda bir illa ki bir yarışma bitti mesela e, bir, bir dört beş yarışma en son sen yaptın abi. Senden sonra kimse yarışma yapmadı.
Biz de inşallah bundan sonra yapacağız. Yarışmaları hazırlayacağız. Organizasyonlar yapacağız. Evet, çok genç arkadaşlarımız var bu mesleği e, öğrenmek isteyen. E, Selami, genç arkadaşlarımıza son bir tavsiyem var mı? Yani bu mesleğe, e, çünkü zor. Flair bartender gerçekten zor bir meslek. E, çünkü bundan para kazanıyorsun. Sahneye çıkman, o sahnede o, e, o rahatlığı bulmak yıllar alıyor. Yani dört beş seneni veriyorsun. Sen de on yedi seneni verdin, on sekiz seneni verdin. Uzun bir e, süreç. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Yani
Zor bir meslek yapıyor. Yani şovdasın, sahnedesin her gün.
Tavsiye ederim abi. Yani yani bartender, yani eğer normal bir bartendersan yani bence biraz flair'in olması gerekiyor. Yeni başlayan arkadaşlar için de yani neyin nerede çalacağını çok iyi karar vermeleri gerekiyor.
Flair olması gerekiyor.
Yani çok e, böyle dağınık çalışmak, yani dağınık dediğim yani bir basic flair çalışırsın abi, working flair çalışırsın. Ondan
Selami, seni görmek çok güzeldi. Güzel bir sohbetti.
ben Yasin abi ayağına sağlık.
Ee, güzel bilgiler verdin.
Ayağına sağlık abi. Seni gerçekten bir daha görmek. Yani her zaman görüşüyorduk da yani yine bir flair e, flair'le böyle gelmen yani
Ee, çok uzun yıllardır tanışıyoruz. Yaklaşık on sekiz on dokuz sene oldu.
teşekkür ederim abi.
Yarışmalarda hep beraberdik. Ee, bundan sonra e, yarışmalara başlayacağız. Artık zaten buradayım. Tekrar e, şov yarışmalarına başlayacağız. Flair Bartender. Sen de inşallah burada olacaksın. Zannediyorum önümüzdeki haftalarda Dubai'ye gideceksin tekrar.
Evet abi doğru.
Kışın orada kalacaksın. Yazın tekrar döneceksin.
Gidip geleceğim abi. Ayağına sağlık abi. Seni bir daha görmek, seni de görmek çok güzeldi abi.
Seni görmek çok güzel. Selam.
Ee, yani teşekkür ederim abi. Yani bu Türkiye Türkiye'de flair'i e, sen insanlara biraz sevdiriyorsun.
Ben teşekkür ederim. Yani
Bir insanlar geliyorsun, bir organizasyon, bir etkinlik, bir bir sosyal medya, bir videolar, bir, bir yarışma yaptığın zaman insanlar heyecanla bir de başlamak, başlamak istiyor.
tekrar başlayacağız.
Ee, yapabileceğim bir şey varsa abi ben de e, yeni yetiştiğim genç arkadaşların yanındayım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar röportajlarımız devam edecek. Bugün Selami ile beraber güzel bir röportaj yaptık, sohbet ettik. Ee, Marmaris'teki diğer barmenlerle de e, sohbetlerimiz olacak. Buradan Fethiye, Bodrum, Antalya, bütün Türkiye'yi gezmeyi düşünüyoruz. Ee, röportaj yapmak isteyen arkadaşlar bana özelden yazsınlar. Bilgilerinizi atın. Ee, oradan gelelim, röportajlarımızı yapalım. Kendinize iyi bakın. Selamcığım, görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.